Merhaba arkadaşlar. Gelsin yine bedelsiz notlarımız diyerek paylaştığımız aslında gün içinde, o gün içinde daha önceden kararı alınmış bedelsiz sermaye artırımı yapan şirketleri de paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün de gün içinde bu aslında tarihi güzel hacim yarattığımız gün içinde de 4 tane şirketimiz bedelsiz sermaye artırımı yapmış. Şimdi şöyle baktığımızda tam da hani çok iyi giderken, borsa çok iyi giderken, tavan tavanlar gelmeye başlamışken hep güzel haberler gelir. Hep de düşüş zamanında kötü haberler gelir. Şöyle bakıyoruz da hep güzel güzel haberler gelmeye başladı. Yani ralli mi yapıyoruz artık, bunun gidişatı o tarihi zirvelerin tekrar aşılması mı? Daha iyi yerlere mi? Evet, evet bence de öyle. Şuna bakar mısınız? Şu yükseliş çizgimize, şu trendimize. İlk fırsatta 11.200'lere tekrar tırmanacağa benziyoruz. Gayet de güzel çıkmışız. Özellikle şu Suriye'deki olaylar, Suriye'deki tekrar toparlanma sürecinde bizim inşaat sektörümüz, çimento sektörümüz, konut sektörümüz güzel, sanki güzel işler yapacaklar gibi görünüyor. Umuyoruz da öyle olacak tabii ki. Sadece Suriye'ye yakın bölgelerdeki değil, Türkiye genelindeki bütün şirketlerimiz yine sektörel dağılım olarak sadece çimento, işte konut sektörü değil, diğer bütün sektörlerimiz topyekün güzel bir yükselişle bizce devamı gelecek. Bugünkü hacimden de gördük, para girişinden de gördük. Umuyoruz bunun devamı sadece çimentolar değil, enerjilerle, halka arzlarla devamı gelecek. Bugün gelsin yine bedelsiz lotlarımız dediğimiz Alka, Alkim, Peker, Sinpaş GMYO'da, bakın Alka'da, Alkim kağıtta %300 bedelsiz sermaye arttırımı yapıldı. Gayet güzel. Alkim'de %100, Peker'de %273.22. Ya bu küsurat olmasa çok güzel olur. Yani halen portföyümüzde duran böyle küsuratlı bir şekilde bölünen şirketler var. Sinpaş GMYO'da %166.66'lık bir bedelsiz sermaye artırımı bugün itibariyle gerçekleşmiş bulunmakta. Örnek veriyorum, elinizde Alkim kağıt varsa bugün 100 lotunuz 400 lot olarak görünecek. Fiyatı da 4'e bölünmüş olarak karşınıza çıkacak. 3'e 4'e bölünmüş olarak karşınıza çıkacak. Aslında 10.000 liranız varsa yine 10.000 liranız olmaya devam edecek. Bedelsiz sermaye artırımları kimine göre işte ya ne gerek var? Şirketin işte sermayesi artıyor. Başka bir şey olmuyor ki deniliyor ama bu psikolojik olarak da güzel bir şey aslında arkadaşlar. Fiyatı aşağıya çekilmiş oluyor. Hem de lot miktarı artarak yani diyoruz ki ya sermaye artırım yaptı. Yarın bir gün güzel yatırımlar da olur bunun karşılığında diyoruz. Ki gerçekten de o oluyor, gerçekleşiyor. Sermaye artınca yarın bir gün girecekleri ihalelerde de güzel alımlar yapabiliyorlar. Yani velhasıl bugün de gelsin bedelsiz lotlarımız diyerek 4 tane şirketteki bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşmiş oldu. Alka, Alkim, Peker, Sinpaş. Hayırlı olsun. Biz buradayız. Görüşürüz.